İnci Taneleri dizisinde Ramazan ayının da gelmesinden dolayı dizideki pavyon sahneleri bir ay boyunca olmayacak ve bu süreçte dizideki çoğu bilinmezliğin ve gizemli olayların ortaya çıkacağını düşünüyoruz. Detaylara geçmeden önce İnci Taneleri dizisini severek izleyenler ve artık dizideki gerçekleri öğrenmek isteyenler kesinlikle videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü gerçekten sayımızı merak ediyoruz. Dizideki gerçeklerden ilk önce ortaya çıkacak olanın Azem Hoca'nın karısını aslında kimin öldürdüğü olacağını düşünüyoruz ve bu en fazla 2 bölüm içinde belli olacak. Ardından Cihan ile Azem Hoca arasındaki buzlar yavaş yavaş eriyecek ve ardından ortaya çıkacak olan gerçeğin Cihan'ın ablasının kim olduğu olacağını düşünüyoruz. Fakat bunun ortaya çıkması en az 5 veya 6 bölüm sürecek diye düşünüyoruz. Sizin düşünceleriniz nelerdir? Sizce Azem Hoca'nın kayıp kızı kim çıkacak? Yorumlarınızı mutlaka bekliyoruz. Ayrıca kanalımıza abone olup videoyu beğenerek bizlere destek vermeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.